Merhaba örgüsever arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere battaniye örneğini yapımını göstermek istiyorum. Benden bebek yelekleri, hırkaları, çeşitli bebek ürünlerinin yapılışını da göstermemi istiyorsunuz. Ben de fırsat buldukça sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Bugün yine güzel çift taraflı kullanabileceğimiz bir bebek battaniyesinin yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. İki renk yapıyoruz şu şekilde, çift taraflı kullanabiliyorsunuz. Yine sizler daha fazla renk de kullanabilirsiniz. Şimdi ben sizlere hemen yapımını göstermek istiyorum. Tığ ile yapıyoruz. Ee, bu üç numara bir tığ. Yine sizler evde kullandığınız, elinizin alıştığı herhangi bir tığ ile de yapabilirsiniz. İlk olarak zincir yaparak örneğimizin yapımına geçmek istiyorum. Alt zincirini yapıyorum. Ben bu battaniyeyi bir metre olarak yaptım. Yine sizler istediğiniz uzunlukta battaniyemizi yapabilirsiniz. Alt e, zeminini oluşturmak için zincir yapım yapıyoruz. Bu şekilde zincirlerimizi örerek ölçülerek gidiyoruz. Yine dediğim gibi istediğiniz uzunlukta zincirimizi yapıyoruz. Zincirimizi istediğimiz uzunluğu yaptıktan sonra dolgu kesimine geliyorum. Şu şekilde herhangi bir deliğe batıyorum zincirin içerisine. İki defa da bir, iki, hatta bununla birlikte üç defa da çıkıyorum. İlk başladığım için bunu bir, iki olarak sayıyorum. İki tane zincir yapıyorum. Hemen yanındaki zincirin içerisine batıyorum. bir, iki, üç. üç defa da çıkıyorum. Yine tığımın üzerine ilmeğimi alıyorum. Yanındaki zincirin içerisine batarak dolgu şeklinde çıkıyorum. İki tane dolgu yapmış oldum. Şimdi e, zincir yapmadan şurada bir, iki, üçüncü zincirimizin içerisine batıyorum. Yine üç defa da dolgumu yapıyorum. Yine aynı şekilde yanındaki zincirin içine batıyorum. üç defa da dolgumu yaparak çıkıyorum. iki tane zincir yapıyorum aralara. Yanındaki zincirin içerisine Yine dolgumu yapıyorum. Tekrar ikinci dolgumu yapıyorum. Bu şekilde bu sıramızı da böyle devam ediyoruz. Bir tane daha yapıyorum. Yine bir, iki, üçüncü zincirimizin içerisine batarak dolgumu yapıyorum. üç defa da çıkıyorum. Yine yanındaki zincire batıyorum. üç defa da dolgumu tamamlıyorum. Araya iki tane zincir çekiyorum. bir, yine yanındaki zincirin içerisine batıyorum. iki, üç defa da dolgumu tamamlıyorum. Bu sıramızı bu şekilde devam ettiriyoruz. Şimdi ikinci sıranın yapımına geçiyorum. Yine aynı rengimizle birlikte sekiz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Diğer yöne dönüyorum. Buradaki delik olan kısma değil, şuradaki kısma üzerine almadan sık iğne şeklinde batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane zincir yapıyorum. Burada delik olmayan kısma sık iğne şeklinde batıyorum. Tekrar sekiz tane zincir yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buradaki başladığımız yere sık iğne şeklinde batıyorum. Bu şekilde pembe rengimizi, pudra rengimizi bitirmiş oluyorum. Diğer rengimizi bağlamaya geçiyorum. Evet, diğer rengimizi şuradaki dolgulu delik yaptığımız kısımdan ipimi bağlıyorum. Yine ilk başladığımız taraftan başlıyoruz. Bu e, örgümüzü bitirdiğimiz yerde ilmeğimi bırakıyorum. Diğer yöne geçerek buradan başlıyorum. Burada da yine bir, iki, üç tane zincir yaparak aynı noktaya batarak dolgumu yapıyorum. üç defa da çıkıyorum. Yine bunu dolgu olarak sayıyorum. iki tane dolgumu yapmış oluyorum. Araya iki tane zincir örüyorum. Yanına batıyorum. üç defa da çıkarak dolgumu yapıyorum. Yine aynı şekilde batıyorum. iki tane dolgumu yapmış oluyorum.
Arada zincir çekmeden buradaki delik yerimize, burada arada battığımız yer var zaten görüyorsunuz. Oraya değil, onun yanındaki delik kısmımıza arada zincir yapmadan direkt oraya batıyoruz. Yine üç defada dolgumu tamamlamış oluyorum. iki tane yaptım. iki zincir çekiyorum araya. Yine aynı noktaya batarak yine iki tane dolgumu yapıyorum. Yine daha sonraki deliğin içerisine batıyorum. İki tane dolgumu yapıyorum. Araya iki tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya batarak iki tane dolgu daha yapıyorum. bir, iki, üç defa da çekiyorum. Bu sıramı da tamamlamış oluyorum. Hemen yine sekiz tane zincir yaparak iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Diğer sıraya dönüyorum. Bu delikli değil, aradaki kısma batıyorum sık iğne şeklinde. sekiz tane zincir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yine aradaki sık iğneli kısma üzerine almadan batıyorum. sekiz tane zincir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yine aynı noktaya batarak bu şekilde bu sıramı da tamamlamış oluyorum. Görmüş olduğunuz gibi iki rengimizi de tamamlamış olduk. Şimdi mavi kısmımız görmüş olduğunuz gibi bu kenarımızda kaldı. Diğer pembe kısmımız buramızda kaldı. Şimdi pembe kısımdan şu şekilde zincirle birlikte şu mavinin aradaki deliğine sık iğne, şuradan iki tane zincir yapayım, kasma yapmasın. bir, iki. Zincirle birlikte diğer kısma sık iğne şeklinde batarak iki tane zincir yapıyorum ve buraya yine dolgu işlemimi tamamlıyorum. iki tane zincir aramıza, yine aynı noktaya bak-, batarak iki tane dolgumuzu yapıyorum. Hemen yine yanında görmüş olduğunuz gibi zincir ve mavi kısmındaki delik kısmına batarak iki tane dolgumu yapıyorum.
İki tane zincir çekiyorum. Yine aynı noktaya batıyorum. İki tane dolgu yapıyorum. Aynı şekilde yine zincirli kısmımızda mavi yeri aynı anda birleştirerek iki dolgu yapıyorum. İki tane zincir yapıyorum. Aynı noktaya batıyorum. Buraya da iki tane dolgu yapıyorum. Bu sıramızda bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Hemen diğer sıramıza sekiz tane zincirlerimizi yaparak beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane zincirimi yapıyorum. Yine bu dolgulu kısmın arasına batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yine delikli kısmı atlıyorum. Buradaki yanına batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane yine zincir çekerek sık iğne ile dolgunun üzerine birleştiriyorum. Şimdi bu sıramı da tamamlıyorum. Hemen mavili kısma geliyorum. İpimi alarak yine iki tane zincir çekiyorum. Bu zincir yaptığımız yerle bu sefer pembenin arasını ikisini birleştiriyorum. İki tane zincir yapıyorum. Bir tane dolgu yaparak bu ikili dolgumu tamamlamış oluyorum. Araya iki tane zincir yapıyorum. Aynı yere batıyorum. İki tane dolgu yapıyorum. Yine mavi ile pembemizi birleştiriyorum. İki tane dolgu yapıyorum. İki tane zincir yapıyorum. Yine aynı noktaya batarak iki tane dolgumu örüyorum. Diğer tarafa yine geçiyorum. Arada hiç görmüş olduğunuz gibi zincir yapmadan direkt zincirli ve dolgulu kısmı birleştirerek iki tane dolgu yapıyorum. İki tane zincir, iki tane dolgu yapıyorum.
Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. Hemen sekiz tane zincirimi yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Arka sıraya dönerek deliğe değil yanındaki sık iğneli kısma batıyorum. Aynı şekilde bir, iki, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane zincir yapıyorum. Yine sık iğneli kısma batıyorum. sekiz tane zincir yapıyorum. beş, altı, yedi, sekiz. Buradaki dolgulu kısma batarak bu sıramı da tamamlamış oluyorum. Yine burada görmüş olduğunuz gibi ipimi alarak zincirli ve dolgulu kısmı birleştirerek yine örmeye devam ediyoruz. Örgümüz bu şekilde devam ediyor. Bir sıramızı yine dolgulu kısım e, gidiyoruz. Bir sıramızı da aralarda sekiz tane zincir çıkarak buradaki birleşimleri yaparak devam ediyoruz. Battaniyemiz bu şekilde. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıklı güzel günlerde kalınız.